Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sözümü tutacağım. Granny Revamp, Granny dedim ama Granny Revamp yapacağım. Ekstradan bir şey yani. Size Granny sözüm vardı. Onu da yapacağım bu videoda. Biliyorsunuz ki. Ama dede de olması lazım. Şimdi hop, şuradan Granny yükle. Şu da olsun. Extra items. Okey. Daha gel. Oo, bayağı kanlı herhalde bu. Diğerine bakalım. Diğeri nasıl? Bu biraz. Ama bence ayağım. Neyse. Bence klasik daha iyi. Hemen uzatmadan hop geç. Bir dakika zaten biz yapana kadar geçti. Klasiğin yerini kimse tutamaz bence. Granny Revamp oynuyoruz, tekrardan söyleyeyim. 50 abonede canlı yayın açacağım. 50 abone üstü de olabilir. Açacağım onu. Kesici. Okey. İşimize yarar. Yaramaz da değil. Hop. Hop. Granny gelir şimdi koşa koşa. Geliyor mu? Şimdi. Dede geliyor. Oh shit. Oh my god. İkisi de peşime düştü. Aa! Ver. Aa. Aa. İkisi de peşime düştü be. Daha ikinci dakikadan ya birinci dakikadan hemen bir Onları açmayı zorlarken ben burada rahat rahat oturuyorum. Rahat da diyemeyelim. Gelecekler çünkü şimdi. Hop. Silahın parçacığı. Hop. Şimdi şu Granny'yi atlatalım. Ben şuradan böyle gitsin. Geç. Bir saniye. Geldim. Granny hala gelmemiş. Ne zaman gelecek hiç bilmiyorum. Of hadi Granny. Bunun geleceği yok. Ya dede ya. Of. Orada benim de hatam var. O yana gitmem lazımdı. Birinci günümüzü dededen bitti. Birinci günümüz gitti. Ya dede orada çıkmasaydım birinci gün mahvoldu. Ben de ayağımı vurdum çok iyi. Bir kişi çıkmazsa daha çok bir şeyler yapabilirim. Granny. Sus gelsene, çekil. Çekil. Geliyorlar, çek. Granny tam da zamanını tuttu. Oradan bu buradan. Bilin arkadaş gibi geziyorlar onlar. Ya dede ne gülüyorsun ya? Kaç yaşındasın? İşsiz dede. Hadi. Hammer ver. Helal. Şimdi buraya giderken biz de buraya halledeceğiz işlerimizi.
Buralarda hemen bir iş yok herhalde. Evet. Green oraya gitti. Çok kötü mantık. Tam zamanını tutturdum. Dede nerede? Öf dede. Öf! Gel. Ya nasıl burada ben? Anlaşılan biz bitiremeyeceğiz. Tamam, iyi oynayacağım. Ya ne oldu bana? Bütün güçlerimi kaybetmişim gibi hissediyorum. Oh, oh my god man. Gerçekten güçlerimi kaybetmişim. Aferin, bir kişi gelmiş buraya. Şu bak. Eğilemeyeceğiz bir daha. Tekrardan yapıp geliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Orada bug oldu. Yine bug'lardan bir tanesi. Bir daha eğilemiyoruz. Eğilmek çok işimize yarıyor çünkü. O yüzden tekrardan yapmak zorundayım. Oho, 7. 8. dakika oldu. Haydi bismillah. Birinci gün. Bu inşallah mutlu mesut geçirebileceğiz. Ne çıktı burada? Gerçekten bu mu? Bana vere vere bunu mu verdin? Onca şey vardı bak. O. O. Gelip gelip. Az daha yakalanıyorduk. Tamam, ikinci silah parçacığı. O. Bir mi?
Gel. O burada. Ayıcık bombo neredesin? Ayıcık bomba burada. <laughs> Ayıcık bombo neredesin? Ayıcık bombayı bulalım. Ayıcık bomba. <gasps> Tamam, özür dilerim. Ayıcık bomba değilsin sen. <laughs> Dede yoksa beni öldürür. Hemen şuradan gidelim. Dede inşallah karşımıza çıkmaz. Al. Ben buraya girmedim. Şimdi dedeyi öldür. Herkes doğrama vakti geldi. Tek tek doğrayalım. Artık vakti geldi. Herkes doğrarsınız. Ya insanların suçu neydi? Bela oldular herkesin başına. Geliyor mu? Arkadaşlar bu sizin için gelsin. Ya hak. Puh. Dede geliyor, dede geliyor. Ha ha ha. Çok komik. Geliyor, sesini duydum. Ayak sesini bile duyuyorum adamın. Oy kral. Kral. Silahı ver bakayım ben sen bana. Sen bana, ben sana, hadi. Tamam. Senin elinde bu. Hayır, o silahı veriyorsun. Ver. Elinden almış. Hi, çok komik. Vallahi ateş ederim. Dede uyuyor. Bizi kandırıyor. Hemen kaçmalıyız. Hayır. Darararara. Rarararara. Rarara. Hadi dansımızı da ettik. İyisine.
Dede bizi dövecek. Silah elinde. Ne yapabil? Silah bizim elimizde. Ne bekliyoruz? Dede gitmiş. Dedenin burada olduğunu biliyordum. Dedenin uyuduğunu biliyordum. Sadece silah onu etkilememiş. Yoksa dede gitti mi? Gitmiştir ya. Orası niye açık? İ. Diğer videomda da Granny 2 gelsin hadi. Vay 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 vay. Granny geliyor Allah. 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 Granny geliyor. Granny ölüyor demeli. Hadi. İkide bir öldürüp duracağım. Hadi dede de gelsin. Dedenin işi yok gücü yok. Hadi hadi. Dedeyi beklerken ben. 2 months later. 14. dakika olmuş daha ne? I see you öldü bak bak. Burada burada bak bak. Gördüm seni. Hadi Kerem Aktürkoğlu. Oynayalım. Öldü adam ya. Adamcağız o kadar mutluydu. I see you. <laughs> Ya tek mermiyle ben nereye gidiyorum? Yara. Bir şey mi? Dede. Dede. Dede bana bak. Dede. Ambulans. Dede karardı. Dede. Dede gitti. Dede. İyi bari kurtulduk şu adamdan. Video dışı. Video dışı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Video dışı bir şey dediğim. Şu dededen de kurtulduk, iyi bari seyircilere böyle dedim ama. Ha ha ha. Evet, evet, evet. Ben duymamışsınızdır. Umarım zaten video dışı söyledim. Şaka. Ya şaka mı? Anlamadım hiçbir şey. Ama neyse, neyse, neyse. Granny. Receptor. Ayak sesleri geliyor bir yerden. Nerede bu? Sümüklü Mahmut. Selamun aleyküm. Gel, gel. Oynayalım. Hadi. Haydar, Haydar, Ali. Kaydıraktan atladık. Haydar, Haydar, Ali. Haydar, Haydar, Ali. Ne? Tamam. Haydar, Haydar, Ali. Haydar, Haydar, Ali. Haydar, Haydar, Ali. Haydar, Haydar, Ali. Haydar, Haydar, Ali gitti. İnanmıyorum. Haydar, Haydar, Ali gitti. Oo, gel beyefendi. Beyefendim, hadi gel. I see you yok, I see you. I see you. I see you gitti. Tam arkamda. Çıksın o. Geliyor. Haydar, Haydar, Ali. Kaydırak yapmadım sana. Yapacaktım ama. Haydar, Haydar, Ali. Haydar'dan anlıyor musun sen? Haydar, Haydar Ali. Haydar Ali, Haydar Ali. Ali'yim ben, Haydar Ali'yim ben.
Of, herkes ölüyor. Bir o yandan bir bu yandan. Ya bu kadar da kolay olmalar. Oh my god, koyay. Koyay uyuşmuş, koyay uyuşmuş. Bir saniye. Bir saniye. Aliyim ben. Hayda Aliyim ben. Aa, kaydırak yok. Bir şey yok. Kaydırak yok. Bir şey yok. Kaydırak yapacağım ben. Hadi. Aliyim ben bu sabah fingo. Aa, kaydırak olmadı. Aliyim ben. Haydar, Haydar Ali. Dedi inşallah üst kattan gelirsin. Sağ kaydırak. Korkuyorum. Ben dede çıktı sandım. Üf. Kaç saat oldu hala dede gelmedi. Ben gidiyorum ya. Yok. Dedeyi bekleyeceğim. I see you öldü. Hı, çok komikti. Hadi. Haydar Haydar Ali. Haydar Haydar Ali. Ali'yim ben bu sabah fingo. Nay baba fingo. Geliyor. Aa! Ni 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 ni. Benim maksimum şarkı. Ni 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 ni. Sonda be. Aradan yıllar geçti, çok sular aktı, düştü bale. Eller var üstüne göz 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 hali yedim hali. Geliyor. Buradan değil. Yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi de. Selamettin Çakır. Açılıyor. Ya bir şey yaptırmaz mısın sen be dede? Hadi. Kaydır hak. Hayır, dede kafasını vurdu. Eminim canı çok acımıştır. Canı acımasın yeter. Vallahi oyunu bitirmeyeceğim ben. Odaklandım dedeleri öldürmeye.
Lan. Ya Haydar Ali ya. Haydar Ali. Haydar Ali. Ya Granny oradan da çıkmazsın. İkinci gün. 2 gün. 3 gün. 4 gün. 5 gün. 6 gün. 7 gün. İnşallah dede o silahı almamıştır. Aldıysa başımız büyük felakette. Koş koş. Dededen önce almamız lazım silahı. Dede mi kalmadı? Aklın ucundan geçirme Enes. Dede geliyor. Silahını almış. Dede divan. Dede divan. Dede divan. Gel. Dede divan. Dede divan. Dede divan. Hadi bir kişi buraya gitsin. Ben buradan kaçarım ki. Dead one. Hadi gidin. Ben de buradan. O silahımı alacağım. Buradaydı en son. O silah. İyi var. Mermisi var inşallah. Mermisini niye doldurmadım? Doldurunca görüşürüz. Aa! Arkadaşlar, ben videoyu kapatmışım. Öldüm, öldüm. Hatta şöyle şey yapacağım. Tamam. Haydar Ali. Kapat. Kapat. Ma. O. Dur ya da. A. O. E. O. Hadi abone ol. Abone. Abonelik kazanmam lazım. Oh shit. İ. Haydar Ali.
Haydar Ali. Ali, Haydar, Haydar. Arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadar oldu. Maalesef ki. Üzgünüm. Bye.